Seni hiç böyle görmemiştim hala. Kopuz teli gibi gergin, köz gibi kızgınsın.
Şu ihtiyarın otağı için önce döşeğini fethettim. Yetmedi, avradını elinden aldım. Bunca vakittir bu ihtiyara katlanır dururum. Niye? Oğuz'un birliği, Oğuz'un güçlenmesi için. Hazar'dan Fırat'a kadar göçerleri bir arada tutmak, tek yumruk kılmak için ağabeyimin safında yer tutarım. Gümüştekin için ölümüne baş koymuşluğum vardır. Gonca Gül. Hem de en az senin kadar. Şimdi sen söyle bana. Ben gerilmeyeyim de kim gerilsin? Ben yanmayayım da kim yansın?
Belki de bunca vakittir aradığım erkek Gündoğdu'ydu hala. Senin gibi zorla değil, seve seve girecektim döşeğine. Sadece babam için değil, senin için değil, gönlüm olduğu için. Lakin bu vakitten sonra bizi ancak bir mucize kurtarır hala.
Hepimizin derdi büyüktür. Lakin Gökçe kızımızın da acısı büyüktür. Muradına eremeden yiğidinden ayrı düştü.